Öncelikle selamünaleyküm. Abla sen kapıyı kapat.
Kapat kapat.
Kapıyı kapat sen. Yılmaz Ustam, kargomuz geldi abi. Allah razı olsun, sağ olasın. Eline, emeğine, yüreğine çok teşekkürler. Bu arkadaş bizim Türkmen, Türkmenistanlı, benim komşum, canım ciğerim, çok sevdiğim değerli bir abim. Bu seni videoda görmüş. Yüzünü de göster kızım.
Evet.
Türkmenistanlı Paşa abi. Çubuk istedi. Ben de senden konuştum, seni bahsettim, seni methettim abi. Senin kişiliğin, insanlığın, dürüst olduğun, dürüst iş yaptığın. Ben bunlardan bahsettim. Senin birkaç tane videonu izlettirdim. Senin sohbetlerini falan dinlettirdim. Türkmen arkadaşımıza, Paşa abiye. Ve çubuk almaya karar verdi. Sağ olasın, sen de bana yardımcı oldun abi. Bir tane de bana gönderdin. İki tane tüplü alan taramamız geldi. Şimdi paketimizi açıyoruz abi burada. Bıçağımızla.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yılmaz abi maşallah öyle güzel ambalaj yapmış. Vallahi süper ambalaj yapmış.
Evet, sağlam yapmış.
Evet, aynen.
Ha.
Birinci takım. İkinci takım. Getir abi şuradan bantlarını da açalım. Evet. Yılmaz Usta'ya çok teşekkür ediyorum. Gerçekten tüplü alan taramaları 10 numara. İşçilik, kalite gayet güzel. Şunu da açalım. Evet. Şimdi bunun bir tanesi Türkmenistan'a gidiyor. Bu Paşa abi senin.
Evet, teşekkür ederim.
Senin çubukların, istediğin çubuklar.
Tamam, Allah razı olsun.
Biz iki takım sipariş verdik Yılmaz Usta'ma. İkisi de geldi. Sağlam bir şekilde hem de. Sıkıntısız, pürüzsüz.
Gayet de güzel. Kaliteli. Kaliteli malzeme kullanmış. Eline yüreğine sağlık.
Evet, gerçekten de iyiymiş ya.
Arkadaşlar, Yılmaz Usta'yı değerini bilin. Adam çok güzel bilgi paylaşımı yapıyor. Bu bilgileri parayla satın alamazsınız. Bir de bu piyasada, hani ben genel olarak konuşmuyorum. Bir kişi var sahte Yılmaz abinin bu Yılmaz Usta'nın tüplü alan taramalarını alıp piyasaya sürüp sahtekarlık yapıyor. Bu vatandaşa da dikkat edin. İnanıp da ondan define çubuk kesinlikle almayın. Allah'a emanet. Çok teşekkür ediyorum Yılmaz Usta. Sağ olasın, var olasın abi.
Sağ ol sana.
İnşallah, inşallah buluşlarımızda gene sana bir destek videosu da atarız abi. Allah'a emanet ol. Söylemek istediğin bir şey varsa Paşa abi Yılmaz Usta'ya söyleyebilirsin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Kesbinizden bereket tapın. İnşallah adamlar o adama başka adama inanmayın. Yılmaz Usta'dan ne yapsanız Yılmaz Usta'dan alın. Ama çok güzel çubuklar göndermiş. Allah razı olsun. İşinize bereket.
Tamam kızım, kapat. Hayırlı akşamlar Yılmaz abi, sağ olasın.
Hayırlı akşamlar, iyi günler.